Efehan Kılıç'ı şeye verdim, sosyala gittim. Bir aylığına deyin size veriyorum dedim. Hani ben kendim ameliyat olacaktım. Bir aylığına onlara teslim ettim. Bir ay, bir hafta durdu. İkinci hafta yoğun bakımlık oldu. Onlar da bakım evine götürdü. Bakım evinden geldiler götürdüler. İkinci hafta yoğun bakımlık oldu. 13 gün yoğun bakımda yattı. 13 günden sonra ben şimdi normal odaya çıkardım. Normal odada da şeylere, cihazlara bağlıydı. Ondan sonra şimdi çocuğun eli kolu kalkmıyor, ayağı kalkmıyor. Çocuk yatalak. Hani benim başıma böyle bir şeyler, ben amanet devlete sığınmayacağım, ben kime sığınacağım? Ben amanet onlara vermiştim. Onlar da benim çocuğumu bu hale getirdi. Biz arada kalan çocuklar, perişan, annesiz, babasız çocukları biz devlete güvenecek, verecek. Devlete güvenmeyip kime verecek? Bir şeysi yoktu, engelliydi. Engelli olduğu için ben çocuğu bakan olmayınca dedim oraya verin bir ay dursun geri kendim bakayım dedim çocuğun.
Niye verdin işte? Ameliyat mı olacak?
Ameliyat olacaktım. Hani kayıtlarım da var hastanede ameliyat olacağıma dahil. Ondan sonra olamadım. Ondan da olamadım. Ameliyat da olamadım. Çünkü çocuğum o durumda olunca ameliyattan da geri vazgeçtim.
Peki doktor ne diyor çocuğa? Ne olmuş diyor?
Doktor diyor susuz kalmış diyor, gıdasız kalmış diyor. Çocuk diyor bundan böyle olmuş diyor. Doktor öyle diyor. İstersem raporumu da doktordan alacağım. Yani çocuğun böyle olduğuna kadar belki de çocuğum felç kalacak, yatalak olacak. Bundan sonra daha ben kötü şeyler yaşayacağım. Çocuğuna, çocuğum yürüyordu, suyu istiyordu, ekmek istiyordu. Şu anda çok kötü duruma düştü. Ben soruyorum, odalarda kamera var mı? Çocuğun yattığı yerlerde kamera yok. Haydi benim çocuğumun başına bir iş geldiyse, haydi çocuğuma bir şey olduysa, ben her şey aklıma geliyor.
Peki çocuğun annesi babası nerede?
Annesi vefat etti. 6 sene oldu annesi vefat edeli. Babası da evli, çalışıyor, işinde gücünde oğlum. Onu da bana emanet ettiler. Ben bakıyordum çocuğa. Ben de emaneti devlete verdim. Devlet de bana böyle etti, verdi çocuğu. Geçici olarak verdim. Sosyale vardım, söyledim. Durum böyle böyle dedim.
Ameliyat olacağım.
Ameliyat olacağım. Ben size teslim ediyorum çocuğu dedim. Hani ameliyattan sonra alacağım dedim. Onlar da bana dilekçe yazdırdı. Abla dedi biz denetlerik dedi. Biz dedi gider dedi şey yaparık dedi.
Onlar prizin deliğinden çıkartmış ya dışarı. Çare yapma girecek.